Sıra geldi bin dokuz yüz altmış yedi yılına. Şeytani bir varlık masum bir bebeğin odasında sessizce bekliyor. O artık bir oyuncak değil. Bir koleksiyon parçası hiç değil. O, insan ruhlarını ele geçirmek isteyen karanlık bir gücün aracı. Ve her şeyin başlangıcı işte burada. Annabelle Kötülüğün Doğuşu filminden ve The Nun iki filmlerinden sonra hikaye kaldığı yerden devam ediyor ve kronolojinin en tehlikeli varlıklarından biriyle karşı karşıya kaldığımızın farkında olun lütfen. Çünkü bu oyuncak bebek arkasında çok ürpertici bir şeytanı barındırıyor. John Form hamile eşi Mia'ya nadir bulunan porselen bir oyuncak bebek hediye ettiğinde bunun kabusun başlangıcı olacağını bilmiyordu. Aynı gece komşularına saldıran karanlık bir tarikat John ve Mia'nın evine girerek genç çifte dehşeti yaşatmıştı. Tarikat üyelerinden biri olan Annabelle Higgins, hatırlarsanız ki Annabelle Kötülüğün Başlangıcı filminde kaçarak yıllar geçmiş ve evlatlık olarak gittiği aileyi katletmişti. İşte tam olarak o gecedeyiz ve şimdi olaylar en ince ayrıntısıyla bu bölümde başlamış oluyor. Annabelle Higgins, Form ve Mia'ya saldırdığında polislerin müdahalesiyle kendisini kilitlediği odada öldürerek içindeki şeytanı serbest bırakması gerekiyordu. Ölmeden önce kanını Annabelle bebeğine akıttı ve o an lanetin ilk adımı atılmıştı. Artık her şey bambaşka bir kötülüğe bürünmeye başlayacaktı. O gecenin olaylarından sonra Mia yaralı bir şekilde bebeğini doğurur ve o evden taşınırlar. Fakat Annabelle bebeği de onlarla birlikte gelmiştir. Evde garip olaylar baş göstermeye başladığında gece yarısı kendi kendine açılan kapılar eşliğinde ve gölgelerin arasından gelen fısıltılar tek bir noktaya odaklanan korkutucu varlıklar. Ancak Mia en büyük hatasını çok sonra fark edecekti. Bebek hiçbir zaman masum değildi. O içinde hapsolmuş bir şeytanın ta kendisiydi.
Bu olaylar ünlü paranormal araştırmacılar Ed ve Lorraine Warren'ın radarına girdiğinde artık çok geçti. Annabelle bir koleksiyon parçası gibi görünse de içinde şeytani bir güç barındıran lanetli bir nesneye dönüşmüştü. Ve bu lanet durmaya niyeti olmayan bir kötülüğün habercisiydi. Peki o halde hazırsanız serinin bu en can alıcı ve kilit bölümü olan film hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar neymiş, gelin birlikte bir masaya yatıralım. Gerçek Annabelle bebeği filmdeki gibi porselen değil, Raggedy Ann adlı bir bez bebekti. Film yapımcıları gerçek bebek yerine daha ürkütücü bir tasarım kullanmayı tercih etti. Sıkı durun, videonun ilerleyen kısımlarında bu bebeğe dair gerçek olayları anlatacağım. Devam ediyorum dostlarım. Filmde tarikat üyelerinin Annabelle bebeğiyle bağlantılı şeytani bir ritüel gerçekleştirdiği gösteriliyor. Bu kısmen gerçeğe dayanmaktadır. Warren çifti Annabelle'nin bir şeytan tarafından ele geçirilmiş bir obje olduğunu iddia ediyordu ve bebeğin sahiplerini korkunç olaylar yaşadıkları için uyardılar. Filmin yönetmeni olmasa da The Conjuring evreninin yaratıcısı James Wan Annabelle'de prodüktör olarak yer aldı. Filmde Wan'ın imzası niteliğinde atmosferik korku öğeleri ve gizli kamera hareketleri sıkça kullanılmıştı. Filmde Annabelle bebeği sonunda kilitli bir cam vitrine konuluyor. Bu gerçek hayattaki Warren Okült Müzesi'nde bulunan Annabelle'nin birebir aynısıdır. Müze ziyaretçileri bebekle dalga geçen bazı kişilerin daha sonra kazalar veya kötü olaylara yaşadığına inanıyordu. Başlangıçta film Ed ve Lorraine Warren'ın Annabelle'yi gerçek sahiplerinden almasıyla başlayacaktı. Ancak yapımcılar hikayeyi farklı bir şekilde anlatmaya karar vererek filmde Warrens'ı sadece dolaylı bir şekilde dahil etti. Birçok izleyici Annabelle bebeğinin doğrudan hareket etmemesine şaşırıyor. Aslında bu yapımcıların şeytanın bebekte değil, bebeği bir kanal olarak kullandığını vurgulamak istemesinden kaynaklanıyordu. Bu yüzden bebek hiçbir sahnede gözle görülür şekilde hareket etmiyor. Sadece çevresinde onu hareket ettiren şeytani varlığı karartı şeklinde görüyoruz. Merak etmeyin, bu videoda o şeytani varlığın köklerine de ineceğiz dostlarım. Adım adım ve sırasıyla gidiyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde filmle ilgili merak ettiklerinize fazlasıyla doyacaksınız. Devam ediyorum dostlarım.
Yönetmen John R. Leonetti çekimler sırasında karavanlarının çatısında üç parmak izine benzer garip çizikler bulduklarını söylemişti. Filmde şeytani tarikat üyesinin öldüğü sahnenin çekildiği gün çekim ekibinin ışıklarından biri aniden patladı ve sette küçük bir yangın çıktı. Bu olaylar The Conjuring evrenindeki diğer filmlerin setlerinde yaşanan doğaüstü olaylarla benzerlik taşımaktadır. Gerçek Annabelle vakası filmdeki gibi bir tarikat cinayetiyle değil, bin dokuz yüz yetmişlerde bir hemşirenin hediye olarak aldığı Annabelle bebekle yaşadığı korkutucu olaylarla başladı. Hemşire ve ev arkadaşı bebekle ilgili kendi kendine hareket ettiğini, üzerine "Beni kurtarın" yazılı notlar bulduklarını ve evlerinde gizemli olaylar yaşadığını rapor etti. Hatırlarsınız ki bu filmin başında hemşirelerle yapılan bir röportaj vardır. Bu sahne gerçek olaylardaki hemşirelerin yaşadıklarını yansıtmaktadır. Olayları anlattıkları kişilerse tabii ki Ed ve Lorraine çiftidir dostlarım. Bakın bu film diğer filmlerle o kadar çok bağlantılar içeriyor ki tam bir kilit ve geçiş bölümü gibi adeta. Yönetmen iki bin on yılında çıkan Ruhlar Bölgesi ve The Conjuring filmlerinde görüntü yönetmeni olarak çalışmıştı. Bu yüzden Annabelle, James Wan'ın görsel tarzına çok benzemektedir. İlginç bir şekilde iki bin on sekiz yılında çıkan Aquaman filminde Annabelle bebeği denizin dibindeki bir sahnede kumların arasında görülebilmektedir. Yönetmen James Wan filmlerine gizli easter egg'ler eklemeyi sevdiği için Annabelle The Conjuring evreninin dışındaki bir filmde bile kendine yer bulmuştur. Evet dostlarım, sırada Annabelle'nin arkasındaki karanlığın kim olduğunu öğrenmeye geldi. Annabelle filminde Annabelle bebeğini yöneten şeytani varlığın adı filmde Malthus olarak bilinir. Ancak ilginç bir şekilde bu isim film içinde doğrudan hiç anılmamaktadır. Peki bu bilgi nereden gelmektedir? Filmin Blu-ray versiyonundaki özel içeriklerde ve The Conjuring evrenine ait yan materyallerde Annabelle bebeğine musallat olan varlığın isminin Malthus olduğu belirtilmektedir. The Conjuring serisinde ve The Nun filmlerinde şeytan Valak ön planda olmasına rağmen Annabelle'de görünen şeytanın aslında Malthus olduğuna inanılmaktadır. Warren çifti tarafından anlatılan gerçek Annabelle vakasında bebeğe musallat olan varlığın kendisini Annabelle Higgins'in ruhu gibi tanıttığı ancak aslında bir iblis olduğu söylenmektedir. Peki Malthus kimdir?
Malthus veya Malphas, demonolojiye göre cehennemin düklerinden yani prenslerinden biri olarak kabul edilen güçlü bir iblistir. Farklı kaynaklarda ise ismi Malphas, Malpas veya Maltas olarak da geçer. Bazı eski büyü kitaplarına yani Grimoire'ye göre kırk lejyon cininin komutanıdır ve onlara liderlik eder. Görünüşü karga şeklinde tasvir edilir ama gerektiğinde insana da dönüşebilir. Güçleri ise yalan söyleme, kandırma, düşmanları tuzağa düşürme ve kaos yaratma yeteneğine sahiptir. Şeytani efsanelerdeki yeri düşmüş meleklerden biridir ve cehennemde yüksek rütbeli bir dük olduğu söylenmektedir. Malthus, demonolojiye dair önemli eserlerden biri olan Lemegeton ve Dictionary Infernal gibi eski metinlerde adı geçen şeytanlardan biridir. Lemegeton'da Malthus cehennemin otuz dokuzuncu dükü olarak geçmektedir. Dictionary Infernal'da ise Malthus kurnazlık veya yalan ustası bir iblis olarak anlatılır. Pseudodemonarchy Demon'da Malthus'un kendisini bir güvercin veya kuzgun olarak gösterdiği belirtilir ve insanları kandırarak yıkım getirdiği anlatılır. Malthus insanları aldatma konusunda uzman bir iblistir. Onlara yalanlar söyleyerek zihinlerini ele geçirmeye ve istediklerini yaptırmaya çalışır. Annabelle filminde Mia ve John'a musallat olan varlık doğrudan bir saldırıda bulunmaz ama zihinleriyle oynar. Korkularını besler ve kendine daha fazla güç toplamak için insan ruhlarını hedef alır. Malthus eski kaynaklara göre binaları yıkma ve insanlara zarar verme yeteneğine sahiptir. Annabelle filminde de karakterlerin yaşadığı evin içinde şeytani olaylar baş gösterir. Eşyalar yer değiştirir, yangınlar çıkar ve bebek bir felaketin kaynağı haline gelir. Malphas'ın eski demonoloji kitaplarında şeytani varlıklarla ittifak kurduğu, onlara komutanlık ettiği anlatılır. Bu Annabelle'nin sadece bir oyuncak değil, aslında daha büyük bir gücün uzantısı olduğunu düşündürmektedir. Malthus sadece kaos çıkarmakla yetinmez, asıl amacı insanların ruhlarını ele geçirmek ve kendine hizmet etmelerini sağlamaktır. Annabelle filminde şeytanın hedefi bebeğin annesi Mia değil, küçük bebeğin ta kendisiydi. Çünkü küçük çocuklar şeytani varlıklar için en saf ve en savunmasız ruhlar olarak kabul edilir. Filmde doğrudan ismi geçmese de Annabelle bebeğini kontrol eden şeytanın Malthus olduğuna dair birçok kanıt vardır. Film boyunca iblisin keçi şeklinde göründüğü sahneler vardır. Bu Malthus'un eski metinlerdeki keçi formuna bürünebilen bir iblis olduğu bilgisini desteklemektedir.
Filmde Annabelle Higgins adlı tarikat üyesi ölmeden önce kanını bebek üzerine sürerek bir ritüel gerçekleştirmiştir. Bu şeytan çağırma ritüelleriyle ilgili okült öğretilerde şeytanın bir nesneye bağlanması ritüeline benzemektedir. Malthus'un yetenekleri arasında binaları ve insanların ruhlarını yıkmak, yalanlarla zihinlerini bulandırmak ve kaos yaratmak gibi güçler bulunur. Aynı zamanda insanları kontrol altına almak için büyü ve kara büyü bilgisini fısıldadığına dair inanışlar vardır. Bazı kaynaklara göre ise Malthus'un on altıncı yüzyıl demonolojistleri tarafından yıkımın ve ihaneti yönlendiren şeytan olarak tanımlandığı söylenmektedir. Tarihte kralların ve kraliçelerin düşmesine neden olduğu, onlara sahte vaatlerle yaklaşıp ihanet ettiği de anlatılır. Filme dönecek olursak, Malthus'un Annabelle bebeğiyle olan bağlantısı tam olarak açıklanmaz ama filmdeki iblisin özellikleri şeytanın klasik tasviriyle büyük bir benzerlik gösterir. Simsiyah gözler, keskin pençeler ve koyu siyah kırmızı bir deridir. Kapıları kendi kendine açıp kapama, gürültücü ruh aktiviteleri yaratma, insanları deliliğe sürükleyerek onları şeytani eylemler yapmaya teşvik etme gibi örnekler sayabiliriz. Peki, şimdi gelelim Annabelle'nin gerçek hikayesine. Dostlarım, her video bir öncekinden daha iyi olması için elimden geleni yaptığıma inanıyorum. Videoyu buraya kadar izlemeye devam ettiysen sakın beğenmeyi unutma. Ayrıca süper teşekkürden de kanalın gelişmesi adına destekte bulunabilirsiniz. Devam ediyorum. Yıl bin dokuz yüz yetmişti. Amerika'da yaşayan Donna adında bir hemşire annesinden doğum günü hediyesi olarak bir bez bebek almıştı. Kırmızı saçlı, kocaman düğme gözlü ve kolları bacakları uzun bir bebekti. Bu ünlü Raggedy Ann isimli oyuncak bebekti. Başlangıçta her şey normal görünse de zamanla Donna ve ev arkadaşı Angie bebekte tuhaflıklar hissetmeye başlamıştı. Annabelle bebek farklı yerlere hareket ediyor, bazen elleri ve ayakları değişik pozisyonlarda bulunuyordu. Ancak olaylar giderek daha ürkütücü bir hal almaya devam etti. Bebeği başka bir odada bırakıyorlardı ama döndüklerinde yerinin değiştirilmiş olduğunu görüyorlardı. Bazen bebek otururken bırakılıyor, sonra farklı şekillerde yatakta uzanmış halde bulunuyordu. Bir gün bebeğin kollarının ve bacaklarının hareket ettiğini fark ettiler. Birkaç hafta sonra el yazısıyla yazılmış tuhaf notlar bulmaya başladılar. Hemşireler evin içinde tuhaf kağıt parçaları bulmaya başladılar. Küçük bir çocuğun el yazısıyla yazılmış gibi duran kağıtlarda "Bize yardım et, Bize yardım et ve Lou'yu kurtarın gibi cümleler yazıyordu. Ancak bu notlarla ilgili korkutucu bir detaysa ne Donna ne de Angie bu tür kağıtlar kullanıyordu. Yani evde bu kağıtların nereden geldiği bile bilinmiyordu. Donna ve Angie'nin bir arkadaşı olan Lou, Annabelle'nin kötü niyetli bir ruh tarafından ele geçirilmiş olabileceğini düşünmeye başlamıştı. Zaten olaylar bundan sonra işin içinden çıkılmaz hale gelecekti. Bir gece Lou kabus gibi bir deneyim yaşadı. Sabah uyandığında hareket edemediğini fark etti. Annabelle bebeği yatağının kenarında duruyordu. Gözlerini açamadı, konuşamadı ama bebeğin hareket ettiğini hissediyordu. Bebek göğsüne oturdu ve onu boğmaya başladı. Lou tamamen felç olmuş gibi hissettiğini ve nefes alamadığını anlatmıştı. İşin en ürpertici kısmı ise sabah uyandığında göğsünde tırmalama izlerinin olmasıydı. Bu olaydan sonra Donna ve Angie çok korktular ve eve bir medyum çağırdılar. Medyum ritüel yaparak bebekle iletişime geçti ve onlara korkunç bir hikaye anlattı. Bir zamanlar Annabelle Higgins adında küçük bir kız çocuğu bu apartmanda yaşıyordu. Ancak trajik bir şekilde burada hayatını kaybetmişti. Küçük ruh yalnız ve üzgündü. Donna ve Angie'nin iyi insanlar olduklarını fark edince onlarla birlikte kalmak için bebekle iletişim kurmaya başladı. Buraya çok dikkat edin dostlarım. Çünkü bundan sonraki olaylar tam bir ters köşe yapacak şeklinde ilerlemekteydi. Aslında bebekte olan şey bir iblisti. Küçük Annabelle'nin ruhu gibi davranarak Donna ve Angie'yi kandırmıştı. Amacı eve musallat olmak, ruhlarını ele geçirmek ve onları deliliğe sürüklemekti. Bebeğin tehlikeli olduğunu anlayan hemşireler, ünlü demonolog ve paranormal araştırmacılar olan Ed ve Lorraine Warren'a başvurdu. Warren çifti bebeği inceledikten sonra içinde gerçekten bir iblisin bulunduğuna inandılar. Lorraine Warren, bebeğin içindeki varlığın Annabelle Higgins'in hayaleti olmadığını, kendisini çocuk gibi gösteren güçlü bir şeytan olduğunu düşündü. Amaç sadece korkutmak değildi. Bu iblis sonunda bedensel bir forma bürünmek için Donna'yı ele geçirmeyi planlıyordu. Bunun üzerine Warren'lar bebeği aldılar ve özel bir kutsama ritüeli yaptırdılar. Ama bu şeytanı tamamen yok etmek imkansızdı.
Bakın dostlarım, bu şeytan o kadar tehlikeli ve o kadar sıkıntılıydı ki bunun yerine onu hapsetmek için özel bir ritüelle dualarla kaplı cam bir vitrine muhafaza yapıldı ve müzeye koyuldu. Bugün Annabelle bebeği Warren'ların Connecticut'ta bulunan okült müzesi içinde özel olarak kutsanmış bir cam vitrinde saklanmaktadır. Camın üstüne sakın açmayın yazan bir uyarı konulmuştur. Warren çiftinin raporlarına göre bebek vitrine kilitlendikten sonra bile hala hareket edebiliyor ve zaman zaman içinden garip sesler geliyordu. Cam kutunun içinden dışarı çıkmaya çalışırken görüldüğüne dair iddialar bile vardı. Warren'ların müzesini ziyaret eden ve bebeğin varlığına inanmayan bazı kişilerin ise başları belaya girdiği söylenmektedir. Annabelle bebeği ziyaret eden bazı kişilerin başına şüpheli kazalar ve talihsizlikler geldiği anlatılmaktadır. Müzeyi ziyaret eden bir adamın motosiklet kazasında ölmesi gibi. Rivayete göre Annabelle'nin lanetine inanmayıp alay eden bir adam müzeden ayrıldıktan hemen sonra kaza yaparak ölmüştür. Müzeye gelen başka bir ziyaretçinin arabasının ise lastiğinin patladığı ve kaza geçirdiği de söylenmektedir. İşte böyle dostlarım. Annabelle'nin laneti her geçen gün daha da karanlık bir hale gelirken bir şeyin farkına varmamız gerekiyor. Gerçek korkular hiçbir zaman kolayca yok olmaz. Annabelle bebeğinin arkasındaki karanlık güç sadece bir başlangıçtı. O ürkütücü bebek insanları manipüle etmeyi, hayatlarını cehenneme çevirmeyi amaçlayan şeytani bir varlık tarafından yönetiliyordu. Ancak o bebeği cam muhafazaya kapatmak her şeyin bittiği anlamına asla gelmiyordu. Asıl olaylar bundan sonraki serilerde başlayacaktı. Gözlerinizin önünde bir bebek daha büyük bir kötülüğü temsil ediyordu ve o kötülük insanın karanlık korkularıyla besleniyor ve büyüyordu. Peki korku burada sona mı eriyordu? Asla hayır dostlarım. The Conjuring'in kapıları aralandığında bambaşka bir dehşet başlayacaktı. Sırada Ed ve Lorraine Warren'ın korku ve ölümle örülü evlere doğru yaptıkları yolculuklara geçeceğiz. Bebeğin ardında bıraktığı lanet daha büyük ve daha güçlü bir kötülüğün haberini veriyordu. Bir aileyi savunmak için çıktıkları yolda gerçek şeytanlıklarla yüzleşeceklerdi. Hem de gerçek bir vakayla. Ancak o korku asla kolayca terk edilmeyecekti. Sonsuza dek bir gölge gibi peşlerinden gelecek ve bir sonraki hikaye daha da ürpertici olacaktı.
Korkusuzca ama korku içinde adım atarak. The Conjuring'in karanlık dünyasına girmeye hazır olun. Çünkü bu sadece başlangıçtı. Ben Capital Burak.